Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir video ile daha birlikteyiz. Aslında bir video daha çekmiştim. O da duruyordu. Çok üst üste yükledim diye onu da yüklemedim. O da T11 askerleri açma videosu. Savaş Akademisi'nde T11 askerleri aktif ettim. Üstelik bir miktarda bastım. Bakın bastığımın videosu yok. Onu şey için bastım. Hem yeni bir bilgi öğrendim. Onu da sizle paylaşayım. Onu buz ateşi için basmıştım. Buz ateşi için bastım. Hani en azından dedim ana intikal, yani ortaya göndereceğim. Neydi o ortanın adı ya? Çıkaramadım şimdi, bir ismi vardı ama. Neyse işte ortaya göndereceğim yere en azından T11'ler hani girsin dedim. Hatta oradan rapor da göstereyim. Ben de hep bak bir video diye başlıyoruz. Bambaşka videolar çıkıyor ortaya. Raporunu göstereceğim ama. Raporun niye öyle olduğunu tam anlatmayacağım. Çünkü gerçekten bazı vermediğim bilgiler var. Yani yalan söylemeye gerek yok. Çünkü yani benim rakiplerimden birisinin eline de geçebilir o bilgiler ve çoğu kişinin bilmediği şeyler, savaşları kazandırabilecek bilgiler. O yüzden söylemiyorum. Ne yapayım? Oyunu bırakırsam söylerim. O zaman da herkes öğrenmiş olur. Belki sevdiğim hani devam eden balinalara falan söylerim. Her neyse. Şunu keşfettim. Bu hani bu da bir ekstra bilgi olsun. Mesela ben bir miktar yani orada mesela işte pet buff'ını açtığımız zaman şu muydu? Evet, 15.000 arttırıyor. Bir de buradaki konuşlandırma kapasitesi buff'ını açtığımız zaman da %20 arttırıyor. Toplamda 215.000 küsür civarı bir birlik kapasitesi göndermeye başlıyorsunuz tek seferde. Dedim en azından hani orta açıldığı zaman ortaya gönderebileyim 215.000 küsür tane civarı bir birliğim olsun diye. Yaklaşık o kadar bir birlik basmıştım. Yaklaşık tam şeylerden görebiliyoruz değil mi? Bakalım. 200, 276, 2 o civarda olmuş. Biraz geçmiş tabi. İşte fakat şunu fark ettim ki orada kullandığınız birlikler hep aynı birlikler. Yani 7 intikalde de aynı birlikler yer alıyor. Ben bu kadar bastım ya, benim 7 intikalimde de yani 6 tanesi işte madenlere, bir tanesini de ortaya düşünürsek özel intikal, hepsinde T11'ler vardı. Dolayısıyla sizin ana güçlü intikaliniz orada aktif oluyor. Bunu anlamış oldum. Yani bu kadarıyla bütün savaşlar T11 olması yetti. Şimdi oradaki bir savaştan da rapor göstereyim mesela. İlk şu X Peppa Gotix diye bir balina girdi benden önce şeye, ortaya. Saniyeler içerisinde herhalde ben de devirmişimdir diye tahmin ediyorum. 5.23'te açılmış. O işte 5 geçe girdiyse, yani 5. saniyede girdiyse ben de 7. saniyede ondan aldım sanırım. Evet, 228.732'ymiş. 215.000 pardon ilk buff'la olan şey toplayınca neyse ya işte bu toplam neticede. Ve şimdi bakın benim yani verdiğim hasar kendisine biraz fazlaca.
26.000 benim yaralım var. 80.000 onun yaralısı var. 3 kattan birazcık daha fazla güçlü olmuş oluyorum bu durumda. Ama bakarsanız bakın tılsımlarım. Ben şimdi maxlayacağım. Benim burada mızrakçıların 9. Nişancılarda bir tane 11 var, gerisi 10. Benim bir tek piyadeler max. Buraya bakarsanız bunun toplam şeyleri benden daha fazla. Artı bastığı şu usta şeyi işte birlik ustalığı şu %200. Zaten bunlar 20 20 20. Baktığınızda bir tanesi 18. Ama bunlar da 99. Burada Alonso kullanmış. Bunun sebebini anlamadım. Kendince bir düşüncesi veya yeteneklerinden de olabilir. Bilmiyorum yani ama mantıksız bir seçim. Bir de benden düşük yönü T10 mızrakçıları T10 kalmış. Geri kalan her şey birebir aynı. Şey açısından. Birebir aynı. Neyi birebir aynı? Ha, askerlerin sayıları birebir aynı. Geri bir şey birebir aynı değil. Bunlarda da genelde hani şey yapıyorum böyle tek tek en detaylı analize girmeden evvel girmem gerekmiyorsa sadece işte toplamasını yapıyorum. Mesela bunda 2 tane 20 var, 40 ediyor. 2 tane de 15 var, 30 ediyor. Demek ki bu 70. Ben de 30 ediyor. 32 ve 62. Benden artı 8 daha fazla. Yani %80 daha fazla istatistiği var burada demektir. Bu şekilde hesap ediyorum. Benimkilerin toplamı 62, onunkilerin toplamı 70 ediyor mızrakçıda, nişancıda. Piyadede bakarsanız benimki 18, 36, 72. Onunki daha 60, 75. Burada da %30 daha fazlası var demektir. Kahraman donanımı itibariyle bakıyorum. Burada da 16, 14, 30, 60. Benim burada yine 60. Onun da burada 18, 32, 42, 52, 61. Burada da 61. Burada yakın olmamıza rağmen yine de benden %10 daha önde. Burada da bakarsanız benden önde olan istatistikleri var. Mesela bir işe yaramaz. Yani çok büyük farklı olan istatistik var mı? Benim piyade öldürücülüğüm ondan büyük farklı. Onun da piyade sağlığı benden biraz yüksek diyelim. 1586. Nişancı saldırım benim daha yüksek. Nişancı savunması ve sağlığını direkt es geçiyorum. Nişancı demişim ya. Mızrakçı pardon. Mızrakçı sağlığı benim düşük, onun yüksek ama bir şey ifade etmiyor çok. Sağlığı ve mızrakçının savunması burada benim yüksek, bir şey ifade etmiyor. Neyse, netice itibariyle nişancı benden, ha şurada bakın çok yüksek. Evet, bunu göster. Nişancı öldürücülüğü 1540, 1472.
Yani istatistiklere baktığınızda ya bir eşitlik görüyorsunuz aşağı yukarı, belki birazcık da onu üstün görüyorsunuz hafif bazı şeylerde. Belki de hafif beni üstün, bilmiyorum ama benim ondan böyle 3 kattan biraz daha güçlü olacak kadar bir farkımı görmüyorsunuz. İşte bunun bir takım sebepleri var. Şu an değinmeyeceğim. Detayına da girmeyeceğim. Zaten uzadı yine. Uzayacağı kadar 6-7 dakikayı buna harcamış olduk. Şimdi gelelim tılsımlarımızı maxlamaya, güzel yere. Öyle bir hesap yapmışım ki çok hafif bir fire vereceğiz. Bu tam hesap. Hesaplarıma göre yani şundan 0 tane kalması lazım. Rezil olmayız inşallah. Şundan da sanırım 21 tane artacak. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Öncelikle bundan başlayalım. Bu esnada SVS puanımıza da bakalım hatta. Bakın burada bugün tılsım da var. Evet, bunu bastıktan sonra geçilebileceğimizi çok sanmıyorum ama tabii yine hayvan avına da çıkacağım. Yani bir sürü şey birikti. Yine bakın farklı bir yere geçtik ama yani 8890 tane şef enerjisi burada var. 3865 tane de burada var. 13-14 bin şef enerjisi oldu. Muhtemelen harcarım yani. Onları da bugün. Bitirir miyim bilmiyorum da. Belki harcamam bile yani gerek var. Da diyebilirim, demeye de bilirim. Kendim daha kendimi tanıyamıyorum. Evet, buradan başlayalım. 1, bismillah. 2. Evet. Ufak ufak artık her şey maxlanmaya var. Tılsımla alakalı bir şeyimiz kalmayacak artık. Şef donanımı ve tılsımla alakalı bir şey almayacağız. Şu an nişancılar maxlandı. Mızrakçılara geçelim. Bu kalpak mı diyelim buna da. Gelişince acayip bir şeye dönüşüyor. Evet, son seviye. Bu da son seviye. Bu da son seviye. Pek güzel oldu maşallah. <laughs> Şu an göremiyoruz. Hızlı hızlı da bastım ya. Aç çantayı aç. Neyimiz var, neyimiz yok. Evet, 21 tane kalmış. Diğerinden de kalmamış. Hesap tutmuş durumda.